Merhaba arkadaşlar, Alsor TR'den herkese merhaba. Benim adım Yusuf.
Benim adım Sinan. Bugün SkyWars oynuyoruz. 4 kişilik kesin bu oyunu kazanacağız. Ama olay şu. Yusuf'la teamiz ama bu sefer şöyle bir olanak tanıyacağız kardeşim. Yusuf benim yanıma gelmeyecek. Ne ben Yusuf'un yanına. Herkes kendi başının derdinde aslında. Yanıma gelebilir yani gelmedi demiyorum ama Yusuf da şu an teamiz ama biz bireysel teamiz.
Ay.
Ya da yani biz takımız her zaman.
Adam ortaya gitti be.
Abi hiç uğraşmıyor. Ortaya gidelim mi?
Ne?
Ortaya.
Nereye?
Ortaya.
Ortada adam var, söyleyeyim yani. Sende golden apple var mı? Bende iki tane çıktı, ben adama doğru gidiyorum.
Tamam bekle. Ben yaptım.
Tamamdır abi.
Abi neden bu kadar lag var?
Adam gerekli şeyleri almış.
Adam Yusuf ben kaçıyorum. Su koy ortaya.
Efendim?
Ben su koy.
Tamam. Abi sen şu anda düşersek zaten buraya düşeriz. O yüzden ben diyorum ki bence şuralara koyalım.
Gel gel. Bak.
Void'es. Adama mı gidelim?
Adama gireriz.
Sen direkt gidiyorsun ya. Ben Golden Apple'ıyım, hiç korkmadan yürüyebilirim. Sende Golden Apple var mı? Atayım mı? Adam sana fırlatıyor. Ne olur ne olmaz diyeyim. Ben Golden Apple yedim. Yani korkma. Sen ölürsen ben ölürüm. Bursu merak ediyorum. Acaba oluyor mu?
Golden Apple bir şey yapmıyormuş.
Hadi be, evet.
Peki Bekle. Shift'e bas.
Vurabiliyorsun. Şimdi bir de vur beni. The first. Uy. Ben de onu bir kere buslayayım. Hop. Aa, buslayamadım. Hop. Buslayamadım. Ama ben ona kartopu fırlatabilirim. Laf Gaming 35. Vurmayı kes. As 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 kas koy koy koy. Adam eline lav aldı söyleyeyim. Ben de alayım ki ben de onun gözünü korkutayım. Acaba havaya koysak ne olur? Ha, lav koymaya çalışıyorum. Su, lav, toprak, ateş, dünyanın dörtte. Vur lan bir kere, ne olacak?
Kaslığın yok mu?
Ne?
Kaslık.
Duymuyorum valla.
Kaslık.
Bende yok ya.
Sana verdim.
Dur ben de onu bir kere boostlayayım, çekil. O çekil. Ben de şuradan şöyle gene bir boostlayayım bir kere. Aha. Boostladım onu kendime çekeceğim biraz sonra bakalım. Ha ha gitme. Ben oltanın gitmeme taktiğini buldum. Hiç oltan gitmiyor. Bak mesela ben adamı bir kere boostlayacağım. Sıfır gidecek. Ben bodoslama girerim artık yani. Yo, oradaki suya yetişmemiz bile ama oradaki ne?
Hayır sen bekle ben.
Yetişir. 3, 2, 1 dal.
Bekle. Ya sen dal deme. Ben
Derim.
Adamı korkutuyorsun.
Dalıyoruz mu?
Bekle.
Ben o zaman bodoslama şu anda gireceğim. 3.
Sen olta ben aldım. Olta al. Bize gel ikimiz kartopu olalım durma.
Altımıza ay ya abi boşu boşuna yapıyoruz söyleyeyim.
Çekil.
Tamam. <laughs>
Aha.
O kadar da şey yaptık be. Tamam abi adam artık bizim elimizde. Oh yanıyor. Yanıyorum yanıyorum. Uy. Oh, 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 İnsan bir haber verir be.
Tamam ben kızım. Dediğim kaç parmak?
Laf orta herkese görüşürüz. Benim adım Yusuf.
Benim adım Sinan.
Abone olmayı unutmayın.